Merhaba, bugün size bir şey söyleyeceğim. Bunu biliyor musun? Bakın benim bir tane Roblox hesabım var. Bayağı da bir dostum var. Hepsi de zengin. Robux atmıyorlar. Ben kendim 7 Robux kazandım. Nasıl bilmiyorum. Şimdi hemen size göstereceğim. Arkadaşlar. Bakın. Sıfır değil mi? Gördüm. Ama ben bunu harcadım. Bakın burada iki tane zengin karakterim var. Gördünüz mü? Evet, 7 Robux gelmişti. Aldım. Aldım arkadaşlar. Ve çok sevindim var ya, bilmiyorsunuz. O kadar sevindim ki. Çok sevindim. Hep bunun için nasıl aldım biliyor musunuz 7 Robux'u? İşte buraya var ya. Bakın please donate. Şuna giriyorsunuz. Ve biri size Robux verdikten sonra 3-4 gün geçiyor ve Robux'unuz geliyor. Çok güzel değil mi?